Asal eksene paralel gelen ışın ince kenarlı mercekte odaktan, kalın kenarlı mercekte uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. İnce kenarlı mercekte odaktan gelen ışın asal eksene paralel olarak kırılır. Kalın kenarlı mercekte uzantısı odaktan gelen ışın yine asal eksene paralel olarak kırılır. İnce kenarlı mercekte 2F'den gelen ışın 2F'den geçerek kırılır. Kalın kenarlı mercekte uzantısı 2F'den gelen ışın uzantısı 2F'den geçecek şekilde kırılır. İnce kenarlı mercekte 1,5F'den gelen ışın 3F'den geçerek kırılır. Kalın kenarlı mercekte uzantısı 1,5F'den gelen ışın uzantısı 3F'den geçecek şekilde kırılır. İnce ve kalın kenarlı mercekte optik merkeze gelen ışın doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam eder. İnce kenarlı mercekte cisim sonsuzdaysa görüntüsü odakta, gerçek ve noktasal olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim 2F'nin dışındaysa görüntüsü F ile 2F arasında gerçek, ters ve cismin boyundan küçük olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim 2F'de ise görüntü 2F'de gerçek, ters ve cismin boyuna eşit olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim F ile 2F arasındaysa görüntüsü 2F ile sonsuz arasında gerçek, ters ve cismin boyundan büyük olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim odaktaysa görüntüsü sonsuzda oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim odakla mercek arasındaysa görüntüsü cisimle aynı tarafta sanal, düz ve cismin boyundan büyük olarak oluşur. İnce kenarlı mercekte cisim sonsuzdan odağa doğru yaklaştığında görüntüsü mercekten uzaklaşarak büyür. Kalın kenarlı mercekte cisim sonsuzdaysa görüntüsü odakta, sanal ve noktasal olarak oluşur. Kalın kenarlı mercekte cisim sonsuzla mercek arasındaysa görüntüsü odakla mercek arasında sanal, düz ve cismin boyundan küçük olarak oluşur. Kalın kenarlı mercekte cisim sonsuzdan merceğe doğru yaklaştığında görüntüsü büyüyerek merceğe yaklaşır.